geleneksel kung fu stillerine sadık kalın maymun furna mantis Engerek kaplan Panda. Sakın maymuna söyleme. Shrek was... ve Madagaskar'ın yaratıcılarından. Devam et panda. Neler yapabilirsin göster. Peki tamam. Yani henüz yedim. Ee, midem tıka basa doldu. Kung fu her zamanki gibi iyi olmayabilir. Dreamworks'ten Kung Fu Panda. Bu nasıl... <laughs>